Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü sistemimize geçmeden önce sizlere küçük bir duyurum olacak. Arkadaşlar yeni bir Telegram kanalı oluşturdum. E, bu kanal üzerinden sizlere tanıttığım sistemler, bunların değişen durumları e, veya arkadaşlar tanıttığım sistemlerin ödemeleri yapıldığı zaman bunlar hakkında sizlere kısa bilgiler vereceğim. Daha çok tanıttığım sistemler hakkında değişen durumlar oluyor. Tabii ki hepsi için ayrıyetten video yapamıyorum arkadaşlar. E, bunlar için acil durum ve bilgilendirmeler hakkında sizlere gönderiler paylaşacağım arkadaşlar. E, bunu yapmamın nedeni daha çok biliyorsunuz YouTube'da arkadaşlar videoyu hazırlamak, editlemek falan uzun sürüyor. Bu yüzden bu kısa bilgilendirmeleri bu Telegram kanalı üzerinden yapacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olup sesini açabilirsiniz. Zaten arkadaşlar haftada iki üç tane falan ancak gönderi olacağını tahmin ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar isterseniz sisteme geçiş yapalım. Arkadaşlar bugünkü sistemimiz yine COİNSBİT borsasının yapmış olduğu yeni bir airdrop kampanyası. Ee, arkadaşlar katılan herkese elli dolar değerinde O P token'ı veriyor. Tabii ki yerine getirmemizi istediği bazı şartlar var. Ee, bunu neden yapıyor ondan kısaca bahsedeyim arkadaşlar sizlere. COİNSBİT borsasında O P token'ı e, borsada listelenmeye başladı. Bunun için de arkadaşlar yeni bir kampanya düzenliyor. Biraz sonra sizlere airdrop hakkında ayrıntılı bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Ee, onun dışında da airdrop'a nasıl katılacağız, ödülü nasıl alacağız, ne zaman alacağız bunlar hakkında bilgi vereceğim. İsterseniz arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte airdrop hakkında kampanya bilgilendirme sayfasına geçiş yapalım. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, borsanın duyurularını yaptığı Facebook sayfasına geçtik. Ee, airdrop hakkında burada bize bilgi vermiş. Şurada mesela arkadaşlar airdrop kapsamında toplamda on beş milyon adet O P token'ı dağıtılacağını belirtmiş bize. Ee, onun dışında arkadaşlar bizi ilgilendiren diğer bir kısmı ise şuradaki bölüm. Yeni kullanıcılara, yeni K Y C yapacak kullanıcılara elli dolar değerinde O P token dağıtılacak. Ee, benim gibi arkadaşlar daha önceden kayıt olmuş, daha önceden K Y C'sini onaylamış kişilere ise yirmi beş dolar değerinde O P token dağıtılacağını belirtmiş. Airdrop süresi arkadaşlar toplamda kırk beş gün, yani bir buçuk ay. E, tabii ki bu bir buçuk aydan önce arkadaşlar dağıtılacak on beş milyon O P token'ı biterse airdrop daha önceden sonlanacak. Ancak arkadaşlar normalde günü kırk beş gün boyunca, e, on üç Mayıs'ta başladı, yani yaklaşık olaraktan yirmi sekiz Haziran'a kadar devam edecek. Bir de arkadaşlar, e, en son olaraktan şöyle bir durum var önemli olan. elli gün boyunca hesabımızda dondurulacak. Yani arkadaşlar, e, Telegram grubunda belirttikleri üzere bir hafta içerisinde hesabımıza elli dolar değerinde O P token'ı yansıyacak. Ancak arkadaşlar elli gün boyunca onu çekemeyeceğiz. E, elli gün kilitli kaldıktan sonra çözüp, e, borsadan T L'yi çevirebileceğiz arkadaşlar. E, ben zaten Telegram grubunu arkadaşlar bu gibi durumlar için kurdum. E, tabii ki illaki, e, yine video çekip arkadaşlar nasıl bozduracağız, nasıl çekeceğiz Türk lirası olaraktan bununla ilgili bir video yayınlayacağım size. Ancak arkadaşlar bilen arkadaşlar için Telegram grubunda, e, bunun gibi arkadaşlar gönderilerle paylaşacağım sizlerle.
Şimdi isterseniz arkadaşlar bu airdrop'a nasıl katılacağız, e, ödülü nasıl alacağız, bunları sizlere adım adım göstereyim. Arkadaşlar öncelikle COİNSBİT borsasında K Y C onaylı bir hesabınızın olması gerekmekte. E, ilk şart bu. Onu nasıl yapıyorduk? Şuradan hemen account kısmına giriyorum. Verification kısmına giriyorum arkadaşlar. E, buradan kimliğimizin onaylıyorduk. K Y C onayı yapıyorduk. E, ben zaten şu an için arkadaşlar hesabım onaylı olduğu için gösteremiyorum nasıl yapılıyor. Ancak bilmeyen arkadaşlar için videonun altına açıklama kısmına, e, bir video bırakacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. Bu arada arkadaşlar zaten K Y C'sini onaylamış arkadaşlar bu adımı direkt olaraktan atlayabilirler. Şimdi geçelim ikinci adıma. Arkadaşlar şimdi videonun altına bırakacağım ikinci linke tıklıyorsunuz. E, bu airdrop sayfasına geçiş yapıyoruz. Bu bota geçiş yaptıktan sonra şurada arkadaşlar ilk başta başlat diye bir bölüm olacak. Oradan airdrop'u başlatıyoruz. Start dedikten sonra ise böyle bir sayfa gelecek bize de. E, Conditions'a tıklıyoruz. Daha sonra ise bize şöyle bir sayfa gelecek bu sefer, bu şekilde. Şimdi buradaki adımları yapmamızı istiyor bizden. E, ilk başta arkadaşlar COİNSBİT borsasına K Y C onayı istiyor. Zaten videonun altına bırak-, bırakacağım birinci linkten bunu yapabilirsiniz. Daha sonra ise buradaki dört gruptan birine tıklamamızı istiyor bizden. Hepsi aynı grup arkadaşlar. İngilizce olana kayıt oldum ben, şuradan katıldım. Ee, daha sonra da şuradaki iki tanesinden birisine katılmamızı istiyor. Yine buradan İngilizce olana katıldım arkadaşlar. Bu iki işlem yaptıktan sonra ise son bir tane bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, şurada belirttiği gibi arkadaşlar COİNSBİT kullanıcı adımız boşluk Twitter'dan arkadaşlar bir tane tweet atmamızı istiyor. Bu tweetin de linkini buraya göndermemizi istiyor. Ee, bunları hemen nasıl alıyoruz sizlere göstereyim. Öncelikle COİNSBİT kullanıcı adımızı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Coinsbit'e kayıt olduktan sonra şuraya hemen tıklıyoruz. Account kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar General kısmından, e, şurada gördüğünüz gibi nickname'iniz var. E, bu nickname arkadaşlar kopyalayın. Bu sizin kullanıcı adınız olacak. E, benimki mesela arkadaşlar zaten genelde e-postanız oluyor. Ancak dediğim gibi buradan alın. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ilk başta buraya yapıştırdım. Ondan sonra bir boşluk bıraktım arkadaşlar. Bunu girdikten sonra, e, bir tane tweet attım. Tweet'in linkini bu şekilde yapıştırdım. Sizlere hemen şuradan göstereyim. Şu şekilde bir tweet attım arkadaşlar. E, COİNSBİT opet airdrop yazdım. Altına bu şekilde yazdım arkadaşlar. En alta da, e, kendi referans linkinizi yapıştırabilirsiniz. E, arkadaşlar bunun aynısını yazabilirsiniz. Hani çok da kasmanıza gerek yok bu bölümü. Bunu yaptıktan sonra, e, bu sayfanın arkadaşlar gönderdiğiniz tweetin sayfasının linkini kopyalayın arkadaşlar. Ve şuraya yapıştırın. E, bunu nasıl yapıyoruz? Mesela arkadaşlar şurayı kopyalayın bir.
Şuraya yapıştırdım. Evet. Şu bölüme dediğim gibi biraz önce gösterdiğim COİNSBİT kullanıcı adınızı arkadaşlar yazın buraya. Kopyala yapıştır yapın. Ee, bir tane boşluk bırakın. Daha sonra arkadaşlar Twitter'daki paylaştığınız tweet'in linkini buraya yapıştırın ve gönderin. Zaten arkadaşlar gönderdikten sonra size de şu şekilde bir başarıyla tamamladınız, başarıyla gönderdiniz diye bir bölüm gelecek. Daha sonra arkadaşlar şuradan e, My Wallet kısmına tıklayacaksınız. My Wallet'ı tıkladıktan sonra şöyle bir bölüm gelecek bu sefer. Buraya da arkadaşlar cüzdan adresimizi gireceğiz. E, para zaten bizim bu hesabımıza yatacak. Cüzdan adresine yatacak. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi cüzdanımıza geçiş yapalım. Bu cüzdan adresini nasıl alıyoruz? Bunu sizlere göstereyim. Arkadaşlar son olarak paranın yatacağı cüzdan adresimizi istemişlerdi bizden. Ee, bunun için de videonun altına üçüncü linki bir link bırakacağım. Oradan Trust Wallet'ı indirebilirsiniz. İsterseniz MyEtherWallet veya MetaMask'ta kullanabilirsiniz. Ancak arkadaşlar e, ben bunun linkini bırakacağım. Buraya girdikten sonra yeni bir cüzdan oluştur diyoruz. Uygulamayı tabi telefonumuza indireceğiz öncelikle. Daha sonra buraya tıklıyoruz. Devam diyoruz. Burada arkadaşlar e, bazı kelimeler var gördüğünüz üzere. Bunları kopyalayın. Bir yere not edin arkadaşlar. Daha sonra olur da bu uygulamayı yanlışlıkla silerseniz veya başka bir durum olursa arkadaşlar e, cüzdanınızı kaybetmemeniz için bu bölümü atlamayın arkadaşlar. Bunu bir yere not ettikten sonra devam diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar biraz önce kelimeleri aynı sırayla buraya yapıştıracağız. Mesela biraz önce ne vardı? Birinci sırada Reward vardı. Evet, ikinci sırada arkadaşlar Rain vardı. Bu şekilde arkadaşlar aynı sırayla yapıştıracağız. Sonra devam edeceğiz. Hemen ben burayı bir atlıyorum. Evet, hepsini aynı sırayla yazdıktan sonra tebrikler diye bir yazı çıkacak. Tamamlandıya tıklıyoruz. Cüzdanımız oluşturuluyor. Ve arkadaşlar başarıyla tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken şey Ethereum adresimizi almak. Şuradan geldim. Kopyala tıkladım arkadaşlar. Cüzdan adresimi bu şekilde kopyalamış oldum. Tekrardan Telegram grubuna geçiş yapıyorum. Arkadaşlar son olarak buradan bizden cüzdan adresimizi istemişti. E, buraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar ve göndere tıklıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar cüzdan adresimizi de başarıyla göndermiş olduk. E, paramız buraya yatacak. Bir kez daha belirteyim. Burada belirttiği üzere arkadaşlar bir hafta içerisinde bu cüzdan adresimize bakiyemiz yansıyacak. E, daha sonra elli gün kilitli kalacak. elli günün sonunda da arkadaşlar bozdurabileceğiz. E, son olarak arkadaşlar bir de şunu belirteceğim sizlere. Şuradan referral programı tıklayarak buradaki referans linkinizle getirdiğiniz kişi başına e, beş dolar değerinde arkadaşlar beş yüz altmış yedi adet Opet token dağıtılacak kişi başına. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. E, sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz olursa videonun altından yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.